Değerli basın mensupları, karşılaştıktan sonra değerlendirme ve afet risklerini azaltmaya bakış açımızı ortaya koymak amacıyla Biz e, valilik ve ilgili kurumlar olarak afet riski açısından Bingöl'ün önemini, hassasiyetini kavruyoruz ve bu anlamda ciddi anlamda çalışmalar yapıyoruz. Bingöl olarak kurumlarımız, kurullarımız sorumluluklarını yerine getiriyorlar. İnşallah e, bir afet yaşamayız ama afetlere maruz kaldığımız zaman da daha önceden olduğu gibi kurumlarımızın çalışmalarıyla yüzde yetmiş yetmiş beş civarında afet yapılarımızı, yapı stoğumuzu yenilemiş durumdayız. İnşallah kurumlarımızın hassasiyeti yapılan çalışmalarla afetin risklerini en aza indireceğimizi ben e, ifade ediyorum. Bu arada kamuyla bir e, durumu da paylaşmak istiyorum. Bu arada biz iki bin yirmi üç depreminden sonra meydana gelen orta ve ağır hasarlı binaların yıkımıyla ilgili de faaliyetler yürütüyoruz. Tabii ki bize zaman zaman talepler geliyor, yıkımlar durdurulsun, kışa kadar e, ertelensin diye. Arkadaşlar bunun hem idari hem vicdani hem insani sorumluluğu var. Normalde bunlar ağır hasarlı binalar. Bu demek şu ki artık bunların içinde oturulması mümkün değil. Bir deprem olduğu zaman sizler canınızı kaybedersiniz. Bizler bunun idari sorumluluğunu üstlenmek durumunda kalabiliriz. Dolayısıyla hasarlı ve orta hasarlı binada oturan vatandaşlarımızın yıl sonuna kadar verilen süreler dahilinde bu binaların boşaltılması ve yıkımlarını gerçekleştireceğiz. Çünkü yıllardan beri Bingöl'de yapılmayan bir durum bu. Bu konuda siz değerli vatandaşlarımızdan biz desteğinizi, hassasiyetinizi ve yardımınızı bekliyoruz.